Arkadaşlar selam. Bugün sizlerle Eren'e Skyblock'u öğretiyoruz. İlk bölüme hoş geldiniz. Eren merhaba.
Merhaba Uzay abi.
İlk önce arkadaşlar oyuna başlamak için ne yazacağını biliyor musun?
Lobi mi diyeceğiz abi?
Yok kardeşim. Is yaz kardeşim. Sana yazayım. Başına da slash koy. Arkadaşlar Eren oyuna yeni başlıyor ve bizim sunucuda oynayacağız artık birlikte Eren'le Skyblock videolarında.
Is.
Siz de gelmek isterseniz ekrandaki bilgilerden sunucuya gelebilirsiniz.
Is deyip bırakıyorum mu abi?
Evet kardeşim. Orada bak bir tane menü gelecek.
Heh, evet.
Sonra adanı oluşturma diyeceksin.
Menü geldi. Ada oluştur dedim.
Evet.
Tamam, şu an adamdayım.
Ben de senin yanına geldim.
Momomuz da burada.
Evet, Momo burada. İlk önce arkadaşlar oyuna başladığımız zaman ağacı kıracağız. Hadi ağacı kıralım.
Sen alttakini kır, ben üsttekini. Tamam, sen üsttekini kır, ben alttakini kırayım abi.
Ben üsttekini şey yaptım. Böyle kıralım. Bu arada bir arkadaşınızı adaya nasıl ekleyeceğinizin komutunu hemen gösteriyorum. Ada lideri benmişim gibi. Bu şekilde. Bu şekilde arkadaşlar. Bu komutu yazdığınız zaman arkadaşınıza istek yolluyorsunuz. Kabul etmek için de iki defa aynı komutu yazıyorsunuz. Şimdi kardeşim testten buzu ve lav kovamızı alalım. Dört yer kıracağız.
Onu ben yapayım abi.
Olur sen yap. Hem, hem izleyicilerimiz de görmüş olur.
Ver abi sen bana onları. Heh. Şimdi alttan da bir tane blok kırıyoruz.
Evet, alttan da karşıya lav. Oyun sesleri gerçekten güzelmiş bu arada Eren. Bu arada kit oyuncu yazarsan sana da taş kazma ve yemek verecek.
Hit oyuncu.
Evet.
Evet, taş kazmamı aldım.
Evet. Evet. Kırmaya başla sen bir yandan. Bu şekilde ilk önce birazcık taş kıracağız. Ben de bir yandan günlük ödülümü alayım. Slash günlük ödülü yazdığınız zaman oyuncu günlük ödülünü alabiliyorsunuz. Ve slash fly yazdığınız zaman adada artık uçabiliyorsunuz arkadaşlar. Burada da bir şans bloğu veriyor bize. Böyle açılma efekt sesiyle. Bir tane toprak kazanmışız. Çok şanslıyız arkadaşlar yine. Şöyle sandığa bırakalım. Ve bir süre taş kırdığınızı varsayıyorum arkadaşlar. Slash market yazıyorsunuz. Sonra sunucu marketine giriyorsunuz. Bloklara giriyorsunuz ve kırık taş.
Şu an elimde iki tane var abi.
Evet.
Attım sana.
Evet. Satacağım bunları. Evet arkadaşlar böyle sağ klik yaparak hepsini sattık. Örnek veriyorum. Parayı kazandınız. Taşları kırdınız arkadaşlar. Bayağı bir adanızı büyüttünüz. Varsayıyorum. Minyon market yazıyoruz. üç bin paramız olduğu zaman, pardon üç bin demişim, beş bin paramız olunca da kazıcı minyonumuzu alabiliyoruz. Hadi bakalım kazıcı minyonumuzu yerleştirelim. Bu arada arkadaşlar e, ineği itelim.
Ama az öteye git. Şöyle. Heh.
Bu arada arkadaşlar Eren'in de bir kanalı var. Açıklamaya bırakacağım. Ona da abone olmayı unutmayın. Çok güzel survival videoları çekiyor. Bu şekilde minyonumuz kırmaya başlayacak. Artık yerimize çalışan bir madencimiz var diyebiliriz.
Bu dışarı atıyor abi.
Evet, e, üstüne tıklayıp evet sandığa bağla diyeceğiz.
Kendi alması gerekmiyor.
Huni'ye tıklayacaksın. Sonra chest'e tıklayacaksın kardeşim. O şekilde artık taşlarımız sandığa gidecek arkadaşlar.
Tamam, artık sandığa bağlı.
Şöyle de göstereyim. Ve baktığınız kazıcınız bir süre sonra duracak arkadaşlar. İstatistiklerden. Kazıcının durmaması için, çalışmaya devam edebilmesi için tekrardan minyon markete girdiğimiz zaman besleyici minyonu alacağız arkadaşlar. Varsayıyoruz birçok taş kırdı ve e, siz ticarete başladınız. Ağaçlara ektiniz, biçtiniz. Biz o kısımları geçiyoruz.
Bunu da yerleştirelim. Ve bunu nasıl besleyeceğinizi de göstereceğim. Şöyle beefsteak chest'e bırakacağım. Bunu da bıraktık arkadaşlar. Arkasına bırakıyor. Şöyle oyunda sesini biraz kısayım.
Bunu da sandığa bağlıyorum.
Evet, bunu da sandığa bağladığımız zaman arkadaşlar sandıktan artık biftekleri besleyici minyonumuz çekecek ve kazıcımız hiçbir zaman durmayacak arkadaşlar ve bu kazıcının levelini de yükseltebiliyoruz bu arada.
Sandığa tıklıyorum.
Seviye atlat dediğimiz zaman daha hızlı kırmaya başlıyor. Gördüğünüz gibi artık kırıyor.
Bir de arkadaşlar sunucunun en güzel olayını göstereceğim şimdi size. İzleyin sadece.
Diyorum. Ne yapacak acaba?
Ağaçtan fidanı alıp şu şekilde ağaca twerk atarak ağacı çok hızlı bir şekilde büyütebiliyorsunuz. Aynen de şu şekil.
Arkadaşlar şu an bize gösteriyor bir şeyler oluyor. Büyücü, büyücü Eren bir şeyler yapıyor. Korkuyorum. <laughs> Bu korkutucu inek de onu izliyor arkadaşlar. Korkuyorum hala. Güneş de çok güzel parlıyor.
Bu inatçı çıktı abi, büyümüyor.
İnatçı çıktı birazcık. Umarım bugün başarabilecek Enes. Enes demişim, Eren. Heh, sonunda.
Aha da büyüdü. Heh.
İsmini yanlış söyleyince Eren'in çalıştı arkadaşlar.
Şükür. Yeni totemimiz.
Bir yeni totem. Ağaçlar sende mi bu arada? Bir tane balta yapalım. Hemen bir çalışma masası yapar mısın?
Ağaçlar bende abi. Hemen yapalım.
Bir de arkadaşlar size siteden satın alıp kullanabileceğiniz bir şey göstereceğim. Iron golemler ve spawnerlar. Bunları da göstereyim. Bu event kasası hediye ediyoruz normalde oyuncularımıza. Bunlar da siteden ücretli alabileceğiniz şeyler. Sitenin de linkini ekrana bırakırız editte.
Baltayı yaptım abi. Ağacı kırıyorum.
Ağacımızı kıralım. Bu arada arkadaşlar Skyblock, M X Skyblock arkadaşlar ve Survival sunucusu, sunucumuz da var. Aynı anda bu sunucuda lobiden bakabilirsiniz. Ee, Skyblock tarafı tamamen sabır ve emek işi. Eren de yani bunu bilerek başladı. Biraz sabırlı kendisi. Ben çok sabırlı değilim. Çok güzel bir seri olacak bu serinin devamı için de yorumlardan desteğinizi bekliyoruz. Şimdi bu e, Iron Golem ve kasaları göstereceğim size. Kendimize birazcık para aktardık. Para kazandığımızı varsayıyoruz yine. Taşları kırdık. E, ve bu taşları kırıyoruz ama sadece kırık taş gelmiyor. İçinden kömür, lapis, kızıltaş ve benzeri birçok şey çıkıyor arkadaşlar. Size şöyle bir komut daha göstereceğim. Slash jeneratör. Burada jeneratörümüz ada puanı arttıkça değerli eşyaları yani madenleri vermeye devam ediyor. Nelerden ada puanı kazanabilirim diye, kazanabilirim diye soruyorsanız blok seviye yazarak da nelerin ne kadar puan verdiğini görebilirsiniz. Enes bir chat'e nokta at bakalım. Kaç puanız? Bakalım. Hiç daha blok dizmedik. Şu an biz sıfır puanız. Ve çiftçi alacağız arkadaşlar şimdi. on bin oyun parasını da çiftçimizi aldık. Şimdi siteden bu spawnerları aldığımızı varsayıyoruz. Şu an bayram ve e, büyük bir indirim var sitemizde. Bunlar çok ucuza denk geldi. Yine varsayıyoruz tabii ki. Bunları bırakıyorum arkadaşlar buraya. Şunu da kırayım. Bunlar artık doğmaya başlıyor. Ve slash çiftçi yazdığımız zaman tekrardan sekiz tane demir üretti bile. sıfır yetmiş beşten satarak çok hızlı bir şekilde gelişebilirsiniz. Bu demek değil ki arkadaşlar sunucumuz P to win, yani sadece siteden satın alışveriş yapıp ya siteden alışveriş yaparak kazanılan bir sunucu değil. Sadece ben her öneriyi yapacağız bu seride. Tamamen Eren'e ve sizlere öğretmek arkadaşlar. Hadi bakalım biz de bir yandan adamımızı büyütmeye başlayalım. Birazdan da sandıklarımızı açacağız. Eren'e açtıracağım bunları.
Şöyle de atayım bunları.
Ben kırık taş basamak yapıyorum abi.
Yap abicim. Ben de şunları bir atayım şuraya. Bana da verirsin birazcık. Şöyle ben de alayım. Bu arada e, minyonu yükselttiğimiz için artık kırık taşlar ısıtılmış bir şekilde geliyor. Ben de şöyle taş basamakları yapmaya başlayayım. Bu arada sen de günlük ödülünü almadıysan al istersen, fly süresi kazanmış ol. Şöyle dizmeye başlayalım arkadaşlar. Etrafı büyütelim.
Günlük ödülümüzü nasıl alıyorduk abi?
Efendim slash günlük ödül.
Birleşik mi hepsi?
Evet he, hepsi birleşik. Bu arada birazdan da kumar oynamaya gideceğiz.
Evet, günlük ödül.
Spawn noktasında neler var neler yok onları size tamamen göstereceğiz.
Evet, beş dakika uçuş, uçuş süresi aldım.
Evet. Evet beş dakikalık uçuş süresi kazandın. Şöyle taşlarımızı döşeyelim.
Döşeyelim abi.
Vallahi iyi yapmaya başladık. Birazdan da hafiften e, spawn'da işlerimizi hallettikten sonra farm girişinde başlayacağız arkadaşlar. Bölümlerimiz çok bilgilendirici ve hızlı bir şekilde olacak. Yani oyunu tamamen kavrayabilmeniz ve öğrenmeniz için. Böyle dizmeye devam edelim. Neredeyse alanımız bayağı bir büyüdü. Bu arada spawnerları da istediğiniz zaman kırabiliyorsunuz. Biz bunları kıralım. Şu anlık spawnerlarımız da geldi. X P'de kazandık. Şöyle sandığımıza geri bırakalım. Şu anlık ihtiyacımız yok demire. Ses kirliliği yapmaması için arkadaşlar şöyle tıklayacağım. Demirlerim envanterime geldi. Artık elli dokuz tane demirimiz var.
Ben adadan düştüm abi. Ee,
Tekrardan şu komutu yazıyorsun. Is go. Bu şekilde yazarak adaya geri dönebilirsin. Ben birazcık chest'ten çubuk alacağım.
heh, geldim.
Bir tane kazma yapacağım. Bakalım ne çok hızlı kazıyor bu arada kazıcımız Eren. İşe yarıyor. Şöyle sana da şu demir kazmayı atayım kankam.
Çok iyi abi.
Özlemişim ya Minecraft oynamayı. Uzun zamandır adam akıllı oynayamıyoruz.
Şimdi abi bu anahtarların iki tanesini sen aç, iki tanesini ben açayım.
İki tane sen seç iki tanesini kardeşim. Paylaşalım kardeş payı.
Evet. Spawner'la hanedanı ben aldım. Event'le yumurtayı sana bıraktım abi.
Hayda tamam. Arkadaşlar şimdi ana base'imize gitmek için ekrandaki slash spawn yazıyoruz. Bu arada görünen farklı komutlar bende şu an admin modu olduğu için bende gözüküyor. Buradan da zaten doğduğunuz zaman adana gitmek için tıkla var arkadaşlar. Burada Discord sunucumuz, burada web site ve burada da menümüz, birçok şey burada arkadaşlar. Şimdi Eren'le beraber sandıklarımızı açmaya gideceğiz. Evet.
Hadi önce sen aç abi.
İlk ben mi açtım? Tamam, çok heyecanlıyım ben.
Sonra ben açayım.
Bana bir tane altın elma çıktı. Bakalım gelecek mi envanterimize? Altın elma yerine elma verdi arkadaşlar. Bu kasa dolandırıcı galiba. Dolandırdı sunucu bizi. Yumurta kasamızı da açalım. Bazen böyle şeyler yapabiliyor. Oo, bunun da bayağı bir şey çıkıyor. Sanki C S'de kasa açılımı gibi. Bakalım ne gelecek. sekiz tane koyun yumurtası geldi Eren. Çok iyi.
Bana Piglin yumurtası geldi abi bir tane.
Sana piglin yumurtası mı geldi? İyidir abi.
Evet. Şimdi ben de e, hanedan kasasını açıyorum hemen.
Aç abi hanedan kasası.
Açtım.
Oo ne?
Bana da koruma iki elmas miğfer geldi abi, hemen takayım.
Bak benim kafamda cam vardı. Birbirimizi koruyabiliyoruz artık. O da keskinlik bir.
Şimdi spawner kasası mı kaldı?
Evet abi, bir tane de spawner kasası var.
Gel, gel onu da aç kardeşim. Bu arada spawn'da da eşya atamıyorsunuz. Itemlarınız kaybolmuyor.
Bunu da açtım.
Aç bakalım ne?
Animasyonlar da çok güzel arkadaşlar bu arada. Kasanın animasyonları cidden.
Gel istersen şu taraflara da bakalım. Bir yapabileceklerimize bakalım. Buradan Envoy etkinliğine gidebiliyoruz. Envoy e,
Abi benim iki yüz T L param var. Ben bu iki yüz T L'yi dört yüz lira yapabilir miyim kumar oynayarak?
evet yap, evet yapabilirsin kardeşim. Sen buradan günlük ödülünü aldın mı peki? Almışsın değil mi?
Al, az önce bir tane günlük ödül aldım ama abi.
Evet. Evet aldın. Şöyle gidelim. Görevler. Aa biz görev niye almadık? Buradan bakalım. Gel kardeşim. Gel gel burada. Buradan madenci diyor. Oyuncu zamanı diyor. Ben bunu alırım. bir saat oyna ve üç yüz para kazan. Ben bunu yaparım kardeşim. yirmi iki gün sonra teslimat bitiyormuş. Buna da bakalım. Kaktüs, e, altın ve kitap üretimi. Kaktüse başlayabiliriz. Ödülleri neler? on iki bin para.
Ben de miner, miner bir, bir şeyini aldım.
Oo bayağı iyi.
Görevini aldım abi.
O iyi kardeşim.
on tane kömür kazmam lazımmış.
Gel hadi bir kumar oynayalım ya. Aha geldik hanedan kumarhanesine. Şöyle
Cebimde son iki yüz lirayı e, beş yüz lira yapmak için abi kumar oynayacağım.
ben o zaman siyaha bir beş bin lira bastım kardeşim. Sen de bir iki yüz lira bas. Siyaha kazanıp gidelim.
Siyaha, siyah bire, siyah bire abi bir şeyler yaptım şu an.
Sen bir şeyler yaptın mı? Çok heyecanlıyım bu arada.
Ee,
Kazanabilecek miyiz bakalım. İlk defa oynayacağım. Bayağı sonra.
ne, lütfen bahis yapmak için ha, istediğimiz miktarı girin.
Evet miktarı e, benim gösterdiğim gibi mobilde de aynı şekilde bu arada. Mobilde de e, kardeşim bak istediğine tıklıyorsun.
Nasıl yapacağız abi bunu?
Chat'e de rakam yazıyorsun. Sayı mı rakam mı artık onu yazıyorsun.
He.
Aha. Oynamak için sürem
Ama tıkladığım zaman şey geliyor direkt. Sandık şeyinde kasino diye bir şey geliyor. Kırmızı siyah çünkü.
oradan seçeceksin. Tıklayacaksın. Sonra chat, chatten kendin yazacaksın.
Tamam ben eee, siyah otuz bire iki yüz lira yazdım.
iki yüz liraya. Evet. Yaz kardeşim.
Çete mi yazıyorum direkt?
Evet chat'e yaz. on beş saniyen kaldı.
Heh, tamam artık sıfır T L'm var.
Tamam oldu. Tamam paran gitti değil mi?
Evet.
Tamam.
Bakalım siyah otuz bir gelecek mi abi?
İnşallah gitmez kardeşim. Hadi. Her yere de hanedan yazmış bu liderlerimiz.
Hadi oğlum.
Hadi oğlum.
Azıcık daha kay. Dur oğlum. Aha gitti abi.
Abi dur dur daha başladı. Yeni başladı. Şeytanın bol olsun abi. Dur bakalım. Çok heyecanlıyım bu arada. Bu <laughs> Bu kumarhanenin müdürü nerede kardeşim?
Abi benim iki yüz lira gitti herhalde ya.
Hadi lan. Hadi lan. Çok heyecanlıyım. Sanki gerçek param. Değil mi? Kardeşim bu ne çok döndü ya.
Evet galiba kaybettik abi.
Abicim Allah.
Hadi lan.
Allah kahretsin kardeşim.
Evet kaybettim. Ee, kamu spotu.
Battık ya.
Abi acilinden kamu spotu.
Ee, gel gel bakıyorum.
Bak bana. Arkadaşlar kumar oynamayın.
Arkadaşlar burada da göstereyim. Buradan da arenaya gidebiliyorsunuz ve satmak isterseniz. Bu şekilde de farmlar yapılıyor. Ee, yukarı piston, aşağı ışık, önüne. E, göründüğü gibi zaten anlatmama gerek yok yani. Bunu yapamayan yoktur. Bu da kaktüs farmı. Burada da bizim e, nacizane jeneratör farmımız. Ve buranın da olayını arkadaşlar bu tarafa edit var. Edit'e gidelim. Editçi reise gidelim. Kırmızı bir şey. Gel şuna tıklayalım da bakalım. Ben de tıkladım sağ klikle. Edit'e geldik arkadaşlar. Biz burada çok bir şey yapamayız şu anlık ama demir kazmamız var. Biz gariban adamız arkadaş. Atlama sakın dur. Sonra geri gelmek için uğraşmayalım. Arkadaşlar burada işte şöyle göstereyim. P V P paketleri var. Eşyalar var. Genel takasta da işte burada kasa anahtarları var. Burada da spawnerlar var. Bizim işimize yarayacak. Şu anlık burayı kazamayız. Kazmamız kötü olduğu için.
Gel arka tarafa gidelim. Burada da metin taşları bu tarafta yazıyor. Şöyle bir tanesini ben kırayım, bir tanesini de sen kır. Aynı anda kıramıyoruz. İşte arkadaşlar bunu
Abi ben tekte patladım.
Allah kahretsin.
Aha ikincide de patladım.
Arkadaşlar burada da işte bunu kırarak e, kırdığınızı varsayalım. E, size bir kasa anahtarı veriyor ve bu kasa anahtarını açtığınız zaman ödüller çıkıyor. Gel gel şuraya gelsene.
Aa, geldi abi. Metin Taş kasa anahtarı geldi bana.
E, evet arkadaşlar. E, göstermelik olarak Game Mode'dan birer tane aldık ve açıyoruz. Bakalım neler çıkacak. Çok zamanımız gitmesin diye. Bakalım. beş bin lira kazandım ben. Şimdi sıra sende. Umarım.
Ben de açıyorum abi.
Umarım bir şeyler güzel çıkartırsın kardeşim.
Umarım kumardan kaybet. E abi on altı tane toprak geldi.
Neyse iyidir.
Kumardan da yattık, sandıktan da yattık. Ben gidiyorum.
Vallahi kardeşim battık, kaçalım, bu hanedan sunucusu soyguncu be. Şimdi tekrardan İsko yazarak Adana'ya dön. Ben de yanına geleyim tekrardan. Ben de İsko ile gidebilirim ama direkt T P atmayı tercih ediyorum. Şimdi, şimdi
Bakalım sandığımızda on bir tane kömür birikmiş abi. Taşlar da bayağı birikmiş. Güzel. İskelet spawner'ımız da var.
bayağı bir şeyler birikmiş. Şöyle bırakalım. Şimdi bu koyunlar için bir yer yapmak lazım kardeşim hemen. Bu senin bu toprakları alalım. Şu tarafa şöyle. Şuraya yapıyorum ben o zaman bir alan.
Yap abi, ben de şunu koyayım. Çimenlendireyim bunu.
Vallahi şanslıyız. Çimenimiz var.
Şöyle koydum.
Tamam. İyi. Şimdi buraya bir çit yapalım kardeşim hemen hızlısından. Şöyle çekiyorum. Hop. Kapatacak mıyız koyunları peki? Gerek var mı? Ama kapatalım değil mi kardeşim?
Ee, kapatalım abi. Şey yapayım mı? Kapı yapayım mı, çit kapısı?
Yapsana ya bir tane. Bunları arada selamun aleyküm. Aleyküm selam yapar. Çok tatlılar bu arada. Vurayım bir tanesinin kafasına. Ayıp mı olur? Abicim galiba bura fail oldu.
Allah. Koyunları kaçırmaya abi bir dakika.
Bunu editte düzeltme. Noob olduğunu herkes görecek kardeşim.
<laughs>
Peki biz geliştik ve zengin olmak istiyoruz diyoruz galiba artık. Ve şu iskelet C P'yi de şöyle koyalım.
Evet abi.
İskelet C P'miz bu şekilde burada çalışacak, ölecek ve slash çiftçimizi almıştık. Burada ok ve kemik neredeydi? Kemiği göremedim. Ok ve kemik kazandıracak bize ve sıfır nokta bir parayla satabileceğiz onu da. Şimdi size pazar kurmayı öğreteceğim arkadaşlar. Hemen bize bir tane tab...
Abi şimdi ben bir şey merak ediyorum. Ee, sözünü böldüm.
Buyur.
Kusura bakma. Şimdi benim elimde sandıktaki elli iki tane demir külçesi var ya. Ben bunu elimde nasıl satacağım mesela?
Slash market yazıp satabilirsin. İstersen de yere atıp çiftçiye sattırabilirsin. Yere atarsan çiftçi alır.
O zaman atalım abi yere.
Yere at onları. Attın.
Attım.
Çiftçiye gitti. Çift, çiftçi yazıp evet sat, evet bunu bunu da evet bunu öğrendin oldu.
Bakalım hemen çiftçi yazayım. Evet bak bunu yeni öğrendim mesela. Çok güzel bir mantık.
Ben de altın külçesini yere attım mesela, direkt çekti. Ee, şöyle bir yemek alayım beş tane. Sen de ağaçları büyüt. Ben de size şimdi pazar kurmayı öğreteyim. Şimdi odunlardan sandık yapıyorum hızlı bir şekilde. Şimdi sandıklarımızı yaptık. Pazarımızın için bir alan hazırlayalım mı yoksa göstermelik yapalım mı?
Şöyle abi e, kaç tane sandığım var?
dört. dört tane dört.
Şöyle bunları sırayla koyalım. Pazarımız bura olsun şimdilik.
Şimdi nasıl satılıyor? Örnek veriyorum demir.
Evet.
Demirle sol tıkladım. yirmi yazdım. Tanesini yirmiden demiri satıyoruz artık. Bu şekilde yapılıyor.
Ben de abi elimde bir tane tahta parçası var. Sol tıkladım.
Evet.
Yapmak istediğini fiyatını mı belirliyorum buraya?
Fiyat gireceksin. Evet, sadece fiyat gireceksin kardeşim.
yüz bin yaptım abi. Ee, market oluşturma maliyeti on dolarmış. Ee, ben de sıfır T L olduğu için abi maalesef market oluşturamadım.
Bir dakika, sana pay atayım. Sana para atayım hemen. beş yüz lira yolladım. Temizinden kardeşim.
Tıkladım.
Yaz oraya miktarını.
beş yüz bin yazdım abi.
Oo, param olsa alırdım.
<chuckles> Bir tane tahta parçası.
<laughs> Umarım bir al.
Ama bu benim elimde abi. Bunlar elimde mi kalıyor? Ha, sandığa mı atmam lazım? Ha, tamam.
Artık satış başladı.
Yeşil oldu şimdi. Evet.
Evet. Ee, şimdi nasıl adamıza gelebileceklerini ayarlayacağız. Bize bir tane tabela lazım. Tabelaya mesela arkadaşlar tabelamızı aldık. Tabelamızı sağ tıklayıp şöyle bu işareti koyup hoş e, geldiniz. Büyük ihtimalle bir dakika böyle miydi? Hoş geldin. Yok. Bu şekilde hoş geldin yazabiliyorsunuz arkadaşlar. Ama daha çok ada leveline ihtiyacımız varmış. Ada leveli kastıktan sonra adamız aktif hale gelecek. Şu an bizim ada levelimiz çok düşük olduğu için şimdi ada seviyesini yükseltmek için tekrardan göstereyim.
Ada levelini nasıl kasıyoruz abi?
Blok seviye yazdığımız zaman buradaki blokları koyarak ada X P leveli kazanıyoruz. Bizim nelerimiz var? Iron golemlerimiz vardı. Bu Iron golemleri siteden bu yüzden alabilirsiniz. Şöyle yerleştiriliyor. Bunlar çok verimli spawnerlar arkadaşlar. Yani yaratık doğurucuları. Bunları koyup başında A F K bırakabiliyorsunuz. E, A F K kalamıyorsanız siteden A F K e, hesapta alabiliyorsunuz. Kendi kendine A F K burada e, Eren'in durduğu gibi duruyor sabit bir şekilde ve ölmüyor. yedi yirmi dört sizin yerinize burada bekleyerek size para kazandırıyor ve siz geldiğinizde işlerinizi daha hızlı yapabiliyorsunuz. Bu mantık nasıl Eren? Bunu kendim buldum.
Çok iyi abi, bu mantıklı. Bayağı iyi.
Evet, hem de ucuz.
Şimdiden yetmiş dokuz tane demirimiz olmuş bile.
Evet, bu demirleri toplayıp bu şekilde ayarlayacağız ve dizeceğiz. İstersen bir Envoy'a gidelim. Orada bir P V P atıp e, sandıkları toplayalım. Bir Envoy'u başlatalım. Gitmek ister misin?
Gidelim abi.
Envoy start. Ben geldim. Sağ klik attım ve Envoy'a geldim. Buradan kutuları açtık. beş yüz para kazandık. Bir tane kasa anahtarı kazandık. Bu şekilde Titan kutusu bin beş yüz para kazandık. yüz para. Diğer insanlara da bırakalım. Bu şekilde arkadaşlar. Allah bize Hasan saldırmaya başladı. Kaçsak iyi olacak. Arkadaşlar Hasan bize niye saldırıyorsun?
Hasan'ı tahta baltamla şimdi kafa tutacağım abi.
Hasan'ı Hasan'ı kesmeye çalışalım hadi. Hop.
Aa, pardon abi, sana vurdum.
Kardeşim bu Hasan çok güçlü ya. Hasan bize niye saldırıyor acaba?
Öldüm abi ben.
Çaktırmadan kaçmaya çalışıyorum. Ee, sen spawn'a geç o zaman, ben de geliyorum. Son olarak söylemek istediğim bir şey var mı? Sunucuyla ilgili ve bitirişten önce.
Sunucuyla ilgili abi, sunucu gerçekten kaliteli, özenilmiş bir sunucu.
Sunucu kimse çalışmış galiba.
Evet, kurucu kimse bayağı iyi çalışmış. İyi de çalışmaya devam ediyor.
Evet.
Sunucu için güzel şeyler düşünüyorum. İnşallah bir geleceği olan da bir sunucu görüyorum. Güzel şeyler olacak.
Şu an saatin e, gece üç ve doksan kişi var arkadaşlar. Bu insanlar bu saatte oynuyorsa bir şeyler yolundadır. Bir emek var. E, hepinizi bekliyoruz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.